Saçların ıslanır, ellerin bana bağlanır Utanır söylemez, diz çöküp sana yalvarır Dudakların bana, nasıldı yakınken öyle Bu rüyadan biri, biri beni uyandırır Saatler geçmiyor, bu rüzgar artık kesmiyor Bana senden kalan hatıralar da yetmiyor Ellerim üşüyor Fotoğraflay konuşmuyor bu salim dünyada hiçbir şey beni ısıtmıyor bir sahne kurmuşum kadıköy'de buluşmuşum seninle ağlayıp saatlerce konuşmuşum verdiğim sözleri birer birer unutmuşum üzgünüm sevgilim düşlerimle savrulmuşum bu da bu kaleri. Nasıl taşır anlamadım ben bir kez vuruldum Bir daha hiç kalkamadım sevmeyi denedim Afalladım afalladım denedim olmadı Hiç kimseye inanmadım Sevgilim, derin bir okyanustayım Hiç kimse gelmiyor, bırak beni konuşayım En azından bugün, bugün de sonbahardayım Sonra tak olursam, ben şimdi uzaklardayım Ah canım sevgilim, derin bir okyanustayım Hiç kimse gelmiyor, bırak beni konuşayım En azından bugün... Bugün de sonbahardayım Soracak olursan Ben şimdi uzaklardayım Ben sana gel dedim İçimde kaybolan papatyalarda gözlerin Eski bir radyodan çalan şarkıyı dinledim Hayatı kahrolan gibi Kururum ayaklar altına alınmış biri gibi Ben sana gel dedim İçimde kaybolan papatyalarda gözlerin Eski bir radyodan çalan şarkıyı dinledim Hayatı tıkar olan gibi Kururum ayaklar altına Alınmış biri gibi